İTÜ'lü olmak benim için çok büyük bir anlamı var. Çünkü İstanbul Teknik Üniversitesi'nin kültürü, geçmişi, tarihi, dünyaya katkıları, Türkiye'ye katkıları, yetiştirdiği öğrenciler, genç kalmak, İTÜ'nün içinde yaşamak, bunların e, tarifi bence mümkün değil. İstanbul Teknik Üniversitesi'nde yaşamak e, çok ayrı bir duygu, çok farklı bir şey. Karşınızdaki insanlar hep aynı yaş grubu. Zannediyorsunuz ki zaman geçmiyor. Halbuki siz yaşlanıyorsunuz ama farkında değilsiniz. Aynı zamanda İstanbul Teknik Üniversitesi'nin içinde olmak, belli bir kültürü, belli bir duyguyu yaşamak. Hani bir şey vardır ya, eğer kültür seviyeniz bulunduğunuz toplumdan yukarıdaysa hayatınız boyunca mutsuz yaşarsınız diye. İTÜ'nün içine geldiğin zaman o kültürün içinde olduğumu kendimi mutlu hissediyorum. Ama bazı yerlerde de İstanbul Teknik Üniversitesi'nin seviyesine ulaşılamayınca da bakıyorsunuz ki keşke her taraf böyle olsa diyorsunuz. Ama İstanbul Teknik Üniversitesi insanlığa katkısıyla olsun, topluma katkısıyla olsun, yetiştirdiği öğrencilerle olsun sizi her zaman aynı seviyede, aynı enerjide tutan bir kurum. Çok farklı duygular içinde duyguları aynı anda yaşatan bir kurumdur. Ben olaya şöyle bakıyorum. İstanbul Teknik Üniversitesi iki yüz elli yaşında bir yaşlı olması gerekirken hala da çok genç bir üniversite. Bu gençliğini de dinamizminden alıyor, hareketinden alıyor, insanlığa katkıdaki bitmeyen enerjisinden alıyor. Ama İstanbul Teknik Üniversitesi aynı zamanda da iki yüz elli yıllık birikimini de dünyaya yansıtıyor. Yani Teknik Üniversite iki yüz elli yıl boyunca geçmişten günümüze tecrübeyle gelmiş, o kültürü yerleştirmiş, öğrencilerini o bilinçle dünyaya salmış bir üniversitedir. O yüzden de İstanbul Teknik Üniversitesi iki yüz elli yılı büyük bir geçmişe sahip genç bir gelecektir. Hangi havaalanına giderseniz gidin, Türkiye'deki mimari yapıların hangisine bakarsanız bakın, hangisini kullanırsanız kullanın, bütün yollarda, bütün mühendislik yapılarında, bütün madenlerde, bütün teknolojik ürünlerde, uzayda, her tarafta İTÜ'nün izlerini görürsünüz. Dünyayı ve Türkiye'yi sarmış bir mühendis ağını, bir mezun ağını görürsünüz. iki yüz elli yıllık birikimi görürsünüz. İstanbul'a ve Türkiye'ye ve aynı zamanda dünyaya eserlerini yaymış bir teknik üniversite görürsünüz. İTÜ kültürdür. İTÜ gelişmedir. İTÜ gururdur.